Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lenovo Ideapad S yüz kırk beş temizliği yapacağız. Laptopumuz çok ısınıyormuş, termal macunlarını değiştireceğiz. Başlayalım. Bunun yardımıyla açalım hemen. Şöyle bir zarar görmeden şuraya koyalım. Bilgisayarımızın içi bu. İlk olarak şuradan bir tornavida alıyorum. Bataryasını sökelim. Elimize göre rahat rahat yapabiliriz. RAM'imiz sekiz gigabayt Samsung. Çok kirli gözükmüyor. Açıp bakmak lazım.
Only at my school.
Fanımızın soketini çıkaralım. Fanımıza bakalım. Fanımızın üst kapağı açılmıyor. Fanımızı temizleyeceğiz. Bloğu kaldıralım. Şöyle bloğu kaldırdık. Evet, termal macunumuz bayağı eskimiş. Şöyle bir peçete yardımıyla bayağı kupkuru olmuş. Ondan sonra yeni termal macunumuzu alalım.
Sonra şöyle bir kart yardımıyla dağıtıyorum. Termal pedleri kontrol ediyorum. Gayet yumuşaklar. Sonra montajımı yapıyorum. Şu internet kablolarını geçiriyorum. Hemen fanımı tutturuyorum. Fanımızı taktık. İnternet soketimizi takalım. Soketlerin ikisini de taktık. Şimdi fanın soketini takalım. Fanımızın da soketi taktık. Her şeyimizi kontrol ediyoruz. Sonra pilimizi takıyoruz. Arka kapağını kapatmadan önce açılıyor mu diye test ediyoruz. Arka kapağını takalım.
That's my jewel.